Herkese merhaba. Kipaş Holding Kurumsal İletişim Biriminden ben Davut Çona. Farklı mesleklerden değerli konuklarımızla kariyer yolculuklarını, sektördeki deneyimlerini ve ilham verici hikayelerini keşfedeceğimiz Meslek Sohbetleri Podcast serimize hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Kipaş Kağıt Muhasebe Müdürümüz Uğur Karslı bizimle birlikte. Uğur Bey, hoş geldiniz. Öncelikle sizi biraz daha yakından tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk Davut Bey. Teşekkür ediyorum. Ben Uğur Karslı, Kahramanmaraşlıyım. İlk ve orta öğretimimi Kahramanmaraş'ta tamamladım. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldum. Aynı zamanda serbest muhasebeciyim, mali müşavirim. Evliyim, iki çocuk babasıyım.
Ee, Uğur Bey, Kipaş'a giriş hikayenizi anlatır mısınız? Nasıl başladınız Kipaş'a?
Kipaş'a iki bin on yılında girdim. Üniversiteden mezun olduktan sonra iki bin on yılında muhasebe memuru olarak göreve başladım.
İşe başvuru hikayeniz nasıl gelişti? Yani birisinin tavsiyesiyle mi?
Şöyle oldu Davut Bey. Ben üniversiteyi bitirdikten sonra askerliğimi yapıp okuduğum bölümle çalışmak istiyordum. Yani işletmeyi bitirdiğim için muhasebe alanında çalışmayı arzu ediyordum. Kipaş Holding'in de kariyer sitelerinde ilanını gördüm. Büyük bir firma olduğu için Kahramanmaraş'ta burada kendimi yetiştirebileceğimi düşündüm. Çünkü ilanda da yetiştirilmek üzere yazıyordu. Bu beni cezbetti. Bu şekilde başvuru yaptım. Başvuruda mülakatlardan geçtim. Çok istekliydim. Tecrübem olmamasına rağmen istekli oluşumdan dolayı kabul edildiğimi düşünüyorum.
Mülakatınızda neler yaşadınız? Mesela o mülakatınız sırasındaki yönetici halen şu an Kipaş'ta çalışıyor mu?
Evet, evet, evet. Kulağını çınlatalım. Ee, Muharrem Bey, Muharrem Zabun, Holding'in grup müdürümüz. Ee, kendisiyle mülakat yapmıştık. Mülakatımız tabii normal, kendimizi tanıtan bir mülakattı. Yeni mezun olduğum için tecrübem yoktu. Ben hiç unutmuyorum. Bana biz seni neden almalıyız işe diye soru sorduğunda ben bu işi öğrenmek istiyorum. Kipaş'ın da büyük olduğunu, benim için aslında bir iş yeri değil okul olacağını düşünüyorum. Bu işi öğrenmek için de her şeyi yaparım ve gerçekten dedim çok istekliyim, öğrenmek istiyorum. Lütfen bana bu fırsatı verin diye bir çaba gösterdim. Orada gülümsemişti. Bu şekilde gerçekleşti Davut Bey ilk işe giriş hikayem, ilk mülakatım.
Çok güzel. Kipaş'a ilk başladığınızda nerede görev aldınız?
İlk başladığımda muhasebe memuru olarak başladım ama hiçbir şey bilmediğim için öncelikle muhasebe terimlerini, muhasebenin işleyişini, Kipaş'ın kendi içindeki kültürünü öğrenmek için holding merkezinde Mali İşler Departmanı'ydı o zaman.
Bir bölümde başladım muhasebenin içerisinde. Yaklaşık iki buçuk üç ay orada bu bahsettiğim konuları öğrenmek için çaba gösterdim.
Kipaş'taki kariyer sürecinizi anlatır mısınız? Yani bu memurluktan sonra nerelere yükseldiniz? Nasıl ilerlediniz?
Başlıklar halinde söyleyecek olursam Davut Bey, çimento fabrikası sürecim oldu. Bu iki üç aylık merkezdeki eğitimim ardından. Daha sonrasında kağıt sürecim oldu. Daha sonrasında bir kağıt grubu müdürlüğü sürecim oldu. Bunların yanı sıra şehir dışındaki fabrikaların bize katılma süreci oldu. Yani kariyer yolculuğum aslında dolu dolu geçti diyebilirim.
Peki bu kariyer yolculuğunuzda sizin kırılma noktanız nedir ya da e, sizi buralara yükselten sizce neler oldu?
Kırılma noktam benim aslında merakım diyebilirim. Yani sadece verilen görevi yerine getirmek değil, o iş nasıl oluyor, bu arka planda nasıl oluyor diyerekten, yani kaba tabirle bir şeyi kurcalamak, yani işte kumandayı söküp içine bakmak gibi bizde de muhasebede bu hesap nasıl çalışır, ee, aslında fatura keserken arkada neler oluyor gibi merakım aslında beni bu süreçte dönüm noktam oldu diyebilirim.
O zaman bu bahsettiğiniz konuları başlıklarını açıp devam edebilir miyiz?
Tabii öncelikle o zaman şöyle yapalım. Memur olarak çalışmaya başladıktan sonra çimento fabrikasında muhasebe memuruna ihtiyaç oldu. Bu şekilde ihtiyaç olduğunda Kipaş'ta bizde şöyle bir kültür var. Dışarıdan yeni birini almak yerine mevcut merkezde alınan personellerden önce bakılıyor. O yüzden de Kipaş'a okul dememin sebebi bu. iki bin on yılında Kipaş merkezde ilk görev aldığımızda başka lokasyonlarda, başka sektörlerde ihtiyaç olduğunda bizden gidiyordu. Bu şekilde
O zaman potansiyeliniz var, yetkinliğiniz de varsa e, yükselme olanağınız yüksek.
çok fazla. Kipaş'ta bu çok fazla.
Yani bu belki biraz da sizin üst yöneticinizden de kaynaklanıyor. Yani üst yöneticinin e, aidiyet duygusu veya personeline olan şeffaflığı bu süreci etkiliyor diye düşünüyorum.
Tabii ki etkiliyor. Burada öncelikle kendinden bitiyor. Kendin yukarıya, üst yöneticine kendini nasıl gösterdiğine de bağlı biraz da.
Ama sürekli büyüyen yatırımlarla genişleyen bir grup, holding olduğumuz için sürekli nitelikli personele ihtiyacımız var. Bu şekilde de ihtiyaç halinde hep kendimize bakıyoruz. Kendimizden önce bunları karşılamaya çalışıyoruz. Bu aslında Kipaş'ta oluşan bir kültür Davut Bey.
Şimdi bazı motivasyon videoları var. Sosyal medyalarda dönüyor devamlı. Bir iş yerine diyor ki iki yıl çalış sonra başka bir yere geç. Ne kadar çok değiştirirsen o kadar çok yükselir, o kadar çok maaş skalan yükselir diyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi benim tabii bu şekilde düşünmüyorum. Yani sadece maaş endeksli e, değil de, çünkü kurumlarda kurum hafızasının ve kurum kültürünün önemli olduğunu düşünüyorum. Küçük işletmelerde belki bu olmayabilir, KOBİ dediğimiz yerlerde. Ama büyük olan kurumsal işletmelerde kurum hafızasına ve kurum kültürüne adapte olmak zaten bir iki yılı buluyor. Yani tam kurum kültürünü öğrenmişken iki yıl sonra tekrar başka bir göreve geçmek onu yarım öğrenmektir diye düşünüyorum. Uzun vadede, uzun soluklu bir yerde çalışmak, eğer o çalıştığın yer sana sürekli bir kariyer anlamda olanaklar sunuyorsa, ki çalıştığımız kurumda bu var. Bu imkanlar sürekli sunuluyor. Çünkü sürekli büyüyor. iki bin sekiz dokuz yılında sade tekstil varken iki bin dokuzda çimento, iki bin on üç yılında kağıt, tekrardan enerji gibi birçok sektörde faaliyet gösteren ve sürekli büyüyen bir holdingde ma- muhasebe departmanında çalışmak sürekli bir fırsatların olduğu bir yerde çalışmak anlamına geliyor Davut Bey.
Yani kariyerinizde dikey olduğu kadar da yatayda ilerleyebiliyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Yani sektörel olarak dediğim, dikey olarak kağıdın e, kademeleri, yatay olarak dediğim sektörel, çimento, enerji, tekstil gibi.
Evet. Evet, evet.
Çimentodan sonra kağıda geçtiniz. Buradaki süreci bize anlatır mısınız?
Şöyle oldu çimentodan kağıda geçmem. E, çimento fabrikasında da ben normal muhasebe memuru olarak çalışmaktaydım. Orada muhasebe müdürümüz vardı bizim. Muhasebe müdürümüz benden çok memnundu. Ben araştırıyordum. Orada fatura düzenliyordum sadece ama ben fatura düzenlediğimiz programı kurcalıyordum. Bu nasıl oluyor, bu nereden geliyor, kontroller ediyordum. Böylelikle kendime bir şeyler katmanın peşindeydim. Sürekli kendimi yetiştirmenin gayretindeydim. Araştırıyordum. İki yıl boyunca bu şekilde geçti kendime ama hala kendimi hep eksik hissediyordum. Müdürümüz çimentodan ayrılıp Kipaş Kağıt'ın kurulumunda muhasebe müdürü olaraktan atandı. Bir ekip kuruyordu.
Az önce bahsettiğim gibi dışarıdan bir ekip almak yerine daha önce benle çalıştığı için beni buraya getirdi.
Yani size güven duyduğu, güven duyduğu bir ekiple bir yerde olmak tabii ki her zaman daha iyidir. Çünkü bu bir takım işi.
Evet, evet.
Uğur Bey, peki müdürünüzle birlikte kağıda geldiniz. Sonra buradaki kariyer hayatınız nasıl ilerledi?
iki bin on üç yılında e, buraya geldik. Tabii ki benden başka da ekip arkadaşlarım vardı. Daha önce ben çimentoda tecrübeli olduğum için ben o ekip arkadaşlarımı da e, yetiştirmeye çalıştım. Bir yandan da müdürümden yeni şeyler öğrenmeye başladım. Yaklaşık iki bin on beş yılına kadar Kipaş Kağıt'ın yatırımı ve kurulum sürecinde birçok şeyi tecrübe etmem oldu. Farklı bir sektör, farklı bir yatırım, alış faturaları tarafı, gider tarafı, ham madde alım tarafı, bilmediğim şeyleri hep öğrendim, hep geliştirdim. Bu konuda sağ olsun müdürümüzün de yardımı oldu. Buradan iki bin on beş yılında ta ki müdürümüzün ayrılmasına kadarki süreç bu şekilde devam etti.
Burada bir kırılma noktanız oldu mu ayrıldıktan sonra?
iki bin on beş yılında e, muhasebe müdürümüz ayrıldı. Ayrıldıktan sonra onun yerine, pozisyonuna yeni bir müdür almak yerine yönetimimiz benim o görevi yapabileceğimi düşündüler. Tabii benim için e, biraz da sorumluluk, biraz da yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım korkusu olmakla birlikte ben de yapabileceğimi düşündüm. Muhasebe şefi olarak atandım iki bin on beş yılında ve kırılma noktam oldu benim.
Buradaki süreç sizin kariyerinizi nasıl etkiledi?
Muhasebe şefi olarak atandım ama müdürüm başımda yok. Ben onun yaptığı işleri yapacağım, nasıl yapacağım, nereden başlayacağım? Bununla alakalı içimde e, çatışmalar yaşıyorum. Ama ben orada geçmişte nasıl yapıldığını inceleyerekten, sağ olsun merkezdeki müdürlerimizden, üstadlarımızdan da yardım alaraktan bu zorlu süreci sağ salim yönettim diyebilirim.
Uğur Bey, peki müdür oldunuz ve e, şu an yeni bir görevdesiniz. Bu görevinizde neler yaşadınız?
Evet. Şimdi iki bin on beş yılında şef oldum. iki bin yirmi yılında müdür oldum. Yaklaşık beş yıl sonra. Bu zorlu bir süreçti benim için. iki bin on beş yılında az önce de bahsettim. Şef olduğumda bazı zorluklarla e, karşılaştım. Ardından tabii firmamız büyüyor. Kağıt sektörü farklı bir yatırım. Yeni karşımıza çıkan bir sürü mevzuat anlamında olsun şeyler oluyor.
Prosedürler haliyle farklı olur.
Prosedürler oluyor. Evet, evet. Tabii bu arada yeni yatırımlar da oluyor kağıt grubuna bağlı. iki bin on yedi yılında Bozüyük yatırımımız başladı. iki bin on dokuz yılında devreye alındı. Orada bir muhasebe ekibi kurduk. Ardından Aydın'da Batı Kipaş Kağıt Fabrikası'nın temelleri atıldı. Orası iki bin yirmi bir yılında devreye alındı. Bu süre zarfında bu tüm sürecin içerisinde olduğum için yönetimimizin takdirleriyle tüm bu kağıt grubundaki bu süreçleri tek elden yönetmek için muhasebe müdürü olaraktan, kağıt grubu muhasebe müdürü olarak atandım. Zorlu bir süreç oldu. Farklı şehirlerde farklı ekipleri yönetmek. Ama ilk günkü heyecanımı hiç kaybetmedim. Yine araştırmak ve merak etmek ve ekibimi de bu yönde yetiştirmekten de e, geri kalmadım.
Bu müdürlük pozisyonunda tabii kulağa hoş geliyor ama bunun bir de diğer bir tarafı var, sorumluluğu var. Me- memur olduğunuzdaki sorumlulukla müdür olduğunuz sorumluluk çok daha farklı. Hem iş sorumluluğu var hem de altınızdaki asların sorumluluğu var.
Evet.
Siz bu konuda ne söylersiniz?
Davut Bey, tabii ki memur olduğum ki sorumlulukla müdür sorumluluk aynı değil. Ama burada önemli olan şu, ben yaşım itibariyle çalıştığım arkadaşlarla jenerasyon olaraktan hemen hemen e, aynı jenerasyonduk diyebilirdik. Çok bir yaş farkımız olmaması onların o kanalına girmek anlamında kendimi biraz avantajlı hissediyordum. Ekip arkadaşlarımla tabii ki üst amir, memur ilişkisini de korudum ama onlarla da yer yer duygusal anlamda onların yanında oldum. Birlikte güldük, birlikte ağladık diyebiliriz. Yani o duygusal geçişleri yönettim. Onların da e, bu anlamda bana destek olduğunu, benim de onlara destek olduğumu düşünüyorum.
Uğur Bey, yeni yatırımlardan bahsettik. Ee, peki Bozüyük ve Aydın fabrikalarındaki ekip kurma sürecinde hangi zorluklarla karşılaştınız?
Davut Bey, Bozüyük ve Aydın fabrikamızda ekip kurarken en büyük zorluk doğru personeli bulmak ve onları bizim Kipaş şirket kültürüne adapte etmekti. Ee, bunu şöyle e, ele ettik. Bozüyük'teki ekip arkadaşlarımızı Kahramanmaraş'ta eğitim aldırarak süreci hızlandırdık. Böylelikle bizim Kipaş kültürümüze daha çabuk alışmalarını sağladık.
Oryantasyon süreci, yani Bozüyük'teki ekibi aldınız, Maraş'a getirdiniz.
Evet.
Bir eğitim sürecinde oryantasyona tabi tutup tekrar.
Şöyle yatırımda üretim başlamadan önce biz ekibi arkadaşımızı aldık. Burada yaklaşık iki aylık gibi bir eğitim süreci derken buradaki muhasebe arkadaşlarımızın yanında çalıştı. Burayı gördü, Kipaş'ın kültürünü gördü. Daha sonrasında oraya üretime geçtikten sonra oraya gönderdiğimizde bizim kültürü bildiği için buna adapte olmakta zorlandı. Ama burayı görmeden orada başlamış olsaydı bizim kendi kültürümüzü, iş yerindeki işleyişimizi anlatmamız daha zor olabilirdi. Bunu bu şekilde yendik.
Peki siz muhasebe süreçlerinde yeni gelişmeler yapmışsınız sanırım. Robotik ve dijitalleşme, inovasyon gibi. Bunlarla ilgili bir ismi vardı bu robotik sistemin. Otomasyon sistemiydi sanırım.
Şimdi bu robotik süreç otomasyonu deniyor. Biz buna isim verdik.
Bir isim verilmişti. Evet, evet, evet Kirpi.
Kirpi ismini verdik biz buna. Kirpi ismini verdik. Bunu biz e, pilot olaraktan e, Kipaş Kağıt'ta faturaları düzenleme sürecinde kullandık ilk olaraktan.
Ya burada bir iş sürecinde iş akışını kolaylaştırıcı bir yazılım uygulaması geliştirilmiş.
Şimdi biz sürekli merak ettiğimiz inovasyonda neler yapabiliriz dediğimizde bu ihtiyaç hali çıktı Davut Bey. Bundan dolayı da I T birimi yeni bir inovasyon ya da bir geliştirme yaptığında bunu Kipaş Holding'de kağıt grubunda pilot olaraktan hep kullandı. İşte e-irsaliye sürecine geçmekte, robotik kirpi sürecinde faturaların düzenlenmesi gibi şeylerde hep biz kağıt grubu olaraktan pilot olduk. Bu da benim için gurur verici bir şey tabii ki.
Tavsiyeniz ne olur? Ya da muhasebe alanında kendine kariyer hedefleyen gençlere tavsiyeniz ne olur?
Davut Bey şöyle söyleyeyim. Zaten günümüzde de dijitalleşme, özellikle yapay zekanın da bu konuda gün geçtikçe kendini geliştirmesiyle birlikte artık sadece bir görevi yapma, bir görevi yerine getirme değil de analitik düşünerek, finansal okuryazarlığını daha da geliştirerek, teknolojiye adaptasyonda ve güçlü iletişim becerilerini yeni başlayan arkadaşların geliştirmesi bence en önemli şeylerdir. Çünkü artık sadece bir fatura düzenleyebilen ya da gider faturası girebilen değil de bunlar belki de yapay zeka yapacak. Bir mali müşavir kadar mevzuat bilgisi bilen, aynı zamanda da bir bilgisayar mühendisi kadar yazılıma da adapte olan, bunları analiz edebilecek yeni mali mühendisler belki de gelecekte bizim yerimizi alacak. O yüzden de yeni arkadaşlara ben bunları tavsiye ediyorum.
Gelişime açık olmalı.
Tabii ki.
Dijitale ayak uydurmalı.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Zaten şu anda herkes ChatGPT'yi kullanıyor.
Evet.
Kullanmayan kalmadı.
Evet. Muhasebe alanında da kullanılıyor ama önemli olan şey şu. Burada yapay zekanın da verdiği bilgiyi yine bir akıl süzgecinden geçirmek, bunu analiz etmek, doğru olanı burada yapabilmek. Bu da az önceki bahsettiğim yetkinliklere sahip arkadaşlardan kaynaklanıyor. Yani yapay zeka işsiz bırakacak mı bazı sektörleri? Evet, bırakacak. Ama yine o sektörlerde de yine yeni ihtiyaçlar olacak mı? Her zaman olacak. Ben onu düşünüyorum.
E, yabancının birinden duymuştum. Yapay zeka aslında işsiz bırakmayacak. Yapay zekayı daha iyi kullanan biri sizi işsiz bırakacak diyor.
Aynen öyle. Ben de katılıyorum buna.
Peki yeni başlayan bir aday için bir iş yerinde ne tavsiye verirsiniz?
Yeni başlayan bir arkadaş için şunu tavsiye veririm ben. Biz kendimiz de yeni başlayan arkadaşlarda aradığımız özellikler şunlar. İlgili fakülteyi, bölümünü okurken sadece orada teorik anlamda okumakla kalmasınlar. Mutlaka iş hayatında staj anlamında bir şeyler yapsınlar. Çünkü yeni gelen arkadaşlar temel dediğimiz bizim basit ofis malzemelerini bile kullanmayı bilmiyorlar. Yani bir mail göndermek, telefonla nasıl konuşmak, fotokopi çekmek, faks göndermek gibi, çıktı almak gibi.
Yazıcıdan çıktı alma.
Yani bunlar aslında bizim temel saydığımız şeyler. Yeni mezun arkadaşlar bununla bile bilmeden başladıklarında bizim tercih sebebimiz olmuyorlar.
Uğur Bey, değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Umarım bu bilgiler kariyer hedefinde gençler için bir yol gösterici olur.
Evet, inşallah.